Kareköklü ifadeler test 12 3. soruyu cevaplıyoruz. Yukarıda boyutları verilen dikdörtgen biçimindeki yeterli sayıda kartonlar kullanılarak pembe, mavi ve sarı renklerde ayrı ayrı kareler oluşturulmak isteniyor. En az sayıda karton kullanılarak oluşturulan pembe, mavi ve sarı renkli kare şeklindeki kartonların alanları santimetre kare cinsinden aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak gösterilmiştir diyor. Şimdi bu pembenin yanına bir tane daha pembe koyacağız. Bir tane daha koyacağız. Bu şekilde kare elde etmeye çalışıyoruz. Ama en az sayıda karton kullanılsın istiyor. Uzun kenarı 2 kök 12, kısa kenarı kök 3. O zaman önce bir karekökten çıkabilen kısmını çıkarıp A kök B şeklinde yazalım ki kaçta eşitlendiğini ya da kaç katı olduğunu daha rahat görebilelim. Karekök 12 4 çarpı 3'tür. 4 dışarıya 2 olarak çıkar. 2 kök 3 olur. Bir 2 de burada var. Yani bu 4 kök 3 aslında. Burası kök 3. Burası da 4 kök 3. Uzun kenar kısa kenarın katı, tam katı, 4 katı. O zaman buraya bir tane daha koyarsam şekil olarak çok düzgün gözükmüyor. Yani şekil sizi yanıltmasın. Kök 3, kök 3, kök 3, kök 3. Burası da 4 kök 3 olur. Burası da 4 kök 3 olduğu için bir kare elde etmiş oluruz. Ve bunun alanı da şuraya yazalım. Pembenin kısa kenarı kök 3. Şöyle ayrıntılı yazayım. Gözüküyor mu? Pembenin kısa kenarı kök 3, uzun kenarı 4 kök 3. O zaman elde edeceğimiz kare bunların katı olması gerekiyor. Yani ekok buluyoruz aslında burada. 4 kök 3, biri diğerinin katıysa ekoku büyük olandı. 4 kök 3 olur. Yani karemizin bir kenarı 4 kök 3. Alan soruyor. Santimetre cinsinden alanını soruyor. O zaman 4 kök 3 ile 4 kök 3'ü çarparsak alanını bulabiliriz. 4 kere 4 16. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımından da 3 gelir. Pembe olan 48. 48 santimetre kare. Şimdi aynı şeyi mavi için yapacağız. Mavinin kısa kenarı kök 5. Uzun kenarı kök 20. Kök 20 de 4 ile 5'in çarpımıdır. 4 dışarıya 2 olarak çıkar. 2 kök 5 olur. Yine biri diğerinin katı oldu. 2 kök 5 yani uzun kenar kısa kenarın 2 katı. O zaman buraya 2 tane koymamız yeterli. Yani şöyle bir tane daha koyarsam kare olacak demek oluyor. Yani bu karenin kenarı da 2 kök 5. En az dediği için 2 kök 5 olması gerekiyor. 2 kök 5 ile de 2 kök 5'i çarparsak karenin alanını bulurken kendisiyle çarpıyoruz. 2 kere 2 4. Kök 5 ile kök 5'ten 5 gelir. 4 kere 5 20 santimetre kare olarak da maviyi buluruz. Bakalım sarıyı bulmamıza gerek var mı? Pembe 48, mavi Pembe 48, mavi 20. Evet, sarıyı bulmamıza gerek var. A ile B'yi eledik. C ile D kaldı geriye. Şimdi kök 27'ye bakalım. Kök 27 9 çarpı 3'tür. Yani 3 kök 3 olur. Kök 12 4 çarpı 3'tür. Bu da 2 kök 3 olur. O zaman bu defa ne yapacağız? 2 kök 3 ile 3 kök 3'ün, kök 3'ün şuraya yazıyorum. 2 kök 3 ile 3 kök 3'ün ekokunu bulacağız. Karekökleri sizi yanıltmasın, yani şaşırtmasın. 2 ile 3'ün katını bulduğumuz zaman yanına karekökünü getiririz. 2 ile 3'ün katı 6. 6 kök 3 olur. O zaman bunun burada elde ettiğimiz karenin alanı da içine yazayım, yer kalmadı. 6 kök 3 çarpı 6 kök 3'ten 6 kere 6 36. 3 ile 3'ten kök 3 ile kök 3'ten 3 gelir. Bu da 108 olur. Yani sarı için de 108 olması gerekiyor. Doğru cevabımız D şıkkı. Sarının alanı da 108 olacak. 108 santimetre kare.